Konuş. Konuş. Biraz konuş.
Tamam, ne yapıyorsun?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyi, güzel geçiyor bugün.
Sen nereye gideceksin?
Rusya.
Nereye anlamadım.
Rusya.
Orası neresi?
Değişik bir yer.
Bir daha ismini söyle bakayım.
Değişik bir yer.
Rusya mı dediniz?
Evet.
Bir daha de bakayım.
Rusya.
He?
Rusya.
Rusya. Aa, sen Rusyalı mısın?
Yo, annem Rusya. Ben İngilizceyim, bir de Türklüyüm. Annem de Rusya'da Türklü.
Oo. E orada ne yapmayı düşünüyorsun? Gezmek mi? Nene var mı orada?
Vay vay. Annemin, şimdi benim annemin annesi var. Benim annemin annesi.
Başka kim var? Akrabanız var mı orada?
Bilmem Allah.
Teyze var mı?
Bilmem, annem gitmiş. Ben hayatımda ilk kez gidiyorum.
Yapma ya. Seni götürmemişler hiç o zaman.
Evet. Hı hı. Ben küçüklüğümden götürmüştüm ama küçüklüğümü hatırlamıyorum.
Hmm. Ben seni okula yazıldı diye duydum ama doğru mu?
Evet, doğruyum.
Hangi okul al- alabilir miyim ismini?
Evet, anaokuyum.
Anaokul mu?
Evet.
O ne demek? Ana yok mu senin?
An Vay vay.
E bir de ana mı aldınız?
Yo.
E anaokul dedin.
Ha, ana okuyor.
E,
Okuy okuy. Ana okuyor.
ha orada da mı anne var?
Evet var, öğretmenimiz var, öğretmen.
Öğretmen anne var ha orada.
Hı hı.
O zaman sen şanslısın galiba.
Evet.
Çünkü iki annen olmuş oluyor.
Hayır, o benim öğretmenim olmaz oluyor.
Ha ben anaokul deyince acaba dedim annem aldınız bir tane daha dedim.
Şey, öğretmen oluyor. Hadi öğretmenler hem, şimdi biz böyle inşaya ayırıyoruz kendimizi kafadan atıp hadi sonra gidip okulda istersek ders karışabiliriz, istersek matematik yapabiliriz, istersek de oyun oynayabiliriz, İstediğimizi yapabiliriz. Hadi orada, hadi. Orada çiş doktoru var diyerek bilmiyorum ne. Hayatımda ilk kez gideceğim ki ondan çok mutluyum.
Ha, gittin mi okulunu gördün mü sen?
Görmedim.
Ha, kim yazdırdı seni oraya?
Annem.
Oo, okulda görmedin ama gideceksin sonuçta.
Hmm.
Aferin.
Peki. Bir bay bay eder misin bana?
Ne?
Vedalaşalım mı? Bir bay bay yapacak mısın kameraya?
Olur.
Kameraya.
Tamam.
Hoşça kal, iyi geceler de.
İyi geceler.
Uyku saatim geldi de.
Uyku saatim geldi.
Yarın ne yiyeceğiz?
Yayın tabii ki
Kocaman
pa ne yiyecektik?
var mı diye sormuştun ya.
Hadi ne?
Don, don diye başlıyor ya.
Dondurma. Bir de pizza yiyeceğiz.
Ha, neli, neli dondurma seviyorsunuz?
Azıcık.
Çikolatalı mı? Limonlu mu? Çilekli mi? Kavunlu mu?
Bekle ben bir yiyeyim dondurmadan.
Düşünüyorsun.
Çilekli.
Çilekli mi alınacak yarın?
Evet.
Vişneli?
Mişli.
Kırmızı oluyor ya.
Evet, mişliğini alacağız.
Vişneli alalım. Kavunlu alalım. Çilekli alalım. He?
Ben oraya gidince bir bakayım. Neler varmış, neler yokmuş diye.
Ha. Kutuları kontrol edeyim dedin. Sen orada seç.
Kutuyu almayacağız.
Hangisinden?
Çubuklu arayacağız, çubuklu.
Çubuklu mu? Tamam.
Hmm.
O zaman sen erkenden beni arayacak mısın sabahleyin?
Arayacağım. Babam, babam uyanırsa ben babama hemen söyleyeceğim.
Uyanırsa değil, babaya bir tekme vuruyorsun. Saat geldi, ben gitmem lazım diyorsun.
Olmaz, babama tekme atar.
Uyanması için ama.
Ama şimdi atarsak babam uyanıp hemen kızacak. Bak ben yarın çok önce yerden ben yarın anneme yatarken dokundum. Annem kızdı bana. Ne uyanıyor ya, korkuyor.
He. Ha, bekleyeceğiz o zaman uyansınlar diye, öyle mi?
Bir de. Evet, uyanınca ben hemen babama söyleyeyim. Baba.
Sen o zaman uyanınca kadar beklemen mi gerekiyor?
Evet, ne babamın neye var söyleyeyim mi? El parmağı. Şimdi biz kendi el parmağımızı koysun olmuyor. Babamın el parmağını koyunca telefon açıyor. Sonra babam, ben hemen el parmağını koy diyeceğim. Koyunca babam telefon açıp hemen arama kontrolünü açacağım. Babam oradan senin yumayını açtığından ben okumaya bilmiyorum da. Ondan babam hemen oraya tıklayıp ben seninle konuşuyor.
Tamam. Ondan sonra da hadi eyvallah dondurmacı. Doğru mu?
Evet. Ama kahvaltımda pizza yapacağım.
Kahvaltıda da pizza yapıyorum.
Pizza.
Tamam. O zaman ben seni bekliyorum, tamam mı?
Tamam.
Peki, anlaştık. Öpüyorum. Bay bay. İyi geceler.
İyi geceler. Good morning.
Hadi hoşça kal. Good morning. Goodbye.
Bir de, bir de şey.
Ciao.